İlhan abi, Muzaffer abi sizden çok bahsediyor. Sizi bir gün paşa çağırmış. Bir zelzele olmuş. <laughs> Abi onu şöyle ayrıntılı istiyorum böyle. Teferruatlı bir anlatıverin abi. <laughs> Şimdi bak şimdi dinleyin, bak şimdi çok enteresan bir hatır.
Beni dedi paşa gel, geldi orada doldular. Ben bir şey yapmadım, bir şey ayakta duruyorum böyle.
Çünkü hakikaten inayetler çok şeyde. Bunlar da şimdi bir tanesini şey diyeceğim. altmış ihtilalinde oluyor. altmış ihtilalinde askeri garnizon şeyde Ankara'da İlhan Yüce Başçavuş var. İlhan Yüce Başçavuş hapise atılmış hapishanede ve hapishanede unutulmuş. Ne mahkeme etmişler, ne bir şey yapmışlar. Unutulunca bir heyet gelmiş bir gün ona. Seni buradan çıkaracağız, çıkarmazsak biz hapise gireceğiz demişler. Yani oranın şeyi, karargahta. Yok benim rahatımı ellemeyin ben demiş. İlhan Başçavuş bilirsiniz.
Kendisi hayatta hala.
Kendisi hala hayatta. Said Özdemir'in şeyidir.
Eniştesi.
Eniştesidir. Evet. Biz bunu tabii beraber anlattık. Bu hadiseleri beraber görüştük ve bunu söyleyeceğiz dedik. Bu icazı Kur'an bu. İnayet-i ilahiye bu. Allah'ın yardımı bu. Şimdi İlhan Başçavuş neyse şey diyor. Bir iki albay var. İki albay daimi paşaya şikayet ediyor. Bu İlhan Başçavuş çok yaramaz bir adam. Yani Nurcu. Çok yaramaz bir adam diyorlar. Paşaya şikayet ediyorlar. Yon defa, belki yirmi defa şikayet ediyor. Oranın paşası da Risale-i Nur'ları tanıyor. Hizmet edenler de tanıyor. Kendine göre bir perdesi var.
Mete mi?
<laughs> İşte o, ismini bilemiyorum şimdi. Hiçbir şey yok. Onun için örtüyor bu şeyi. Pek kulak asmıyor ama. En nihayet onu da şeyden çıkarıyorlar. Peki diyor. Çağırın bu adamı. İlhan Başçavuş çağırıyorlar. İlhan Başçavuş şuraya dikiliyor. İsterseniz bir dikilin oraya. Bir kişi şöyle kalsın der. Şurada bir paşa var. Şurada, pardon, ortada paşa diyelim. Şurada bir albay var. Şurada var. Evladım diyor. Paşa evladım diyor. Bak. Senden şikayet ediyorlar bu albaylar. Ne yapıyorsun sen diyor. O da efendim işte vazifemizi yapıyoruz. Neyse ne vazife verdiyse bunu yapıyoruz. Hapse girdiniz, hapse girdik diyor. Ondan sonra <laughs> Hapiste de unutuyorlar. <laughs> Bak, ondan sonra ne diyor? E bakalım şikayet ediyorlar. Efendim, o günü kendini müdafaa çalışıyor.
İlhan abi, Muzaffer abi sizden çok bahsediyor. Sizi bugün paşa çağırmış. Bir zelzele olmuş. <laughs> Abi onu şöyle ayrıntılı istiyorum böyle. Teferruatlı bir anlatıverin abi. <laughs> Şimdi bak şimdi dinleyin bak şimdi çok enteresan bir hatır.
Ya, beni dedi paşa gel, geldi o da doldu. Ben bir şey yapmadım, bir şey ayakta duruyorum böyle. Ondan sonra geldi, hepsi geldiler.
Paşa da mı geldi o anda? E
Ben bir şey yapmıyorum yani orada. E, öyle, o bağırdı çağırdı adam.
kimdi o? Paşa mıydı o?
Binbaşı binbaşı.
Binbaşı. He.
Bağırdı çağırdı o odanın içinde Allah Allah. Bir zelzele koptu. Ama ben de anlamadım. Ben de korktum. Artık ne oluyor, ne gidiyor. Yani saati kendimden geçmişim. Zelzele yani üç beş saniye durur, şey bu durmuyor yani. Sallanıyor, sallanıyor. O soba vardı mesela orada şey Erdoğan kalorifer falan yok. O soba borusu öyle zangır zungur artık gidip geliyordu böyle şeyde. Yani ben, ben de korktum. <laughs> Onlar da korktu. Çekindiler çok.
He.
Böyle neyse orası.
İlhan bizi kurtar demişler.
Ben orasını bilmiyorum. Yani ben, ben, ben korktum, oradan sonra çıktım gittim dışarı yani o hadiseden sonra. Öyle bir hadise oldu orada.
Ama sizden bilmişler onu İlhan abi. Sizden bilmişler.
Öyle de tabii. <laughs>
İlhan bizi kurtar diye bağırmışlar abi.
Ben bilmiyorum artık. Ben, ben de korktum. Ya şimdi o bir şey sadece öyle kuvvetli bir zelzele olsa herkes korkar ya. Dışarı kaçar gider. E ben de kaçtım gittim yani.
Ankara'da oldu değil mi o? altmış birde.
O Ankara'da oldu. Evet. Ondan sonra altmış birde.
İlhan abi, o zelzele hadisesinden sonra ne oldu?
Evet.
Bir daha söyleyiver.
<laughs> O kitapları orada okudular onlar yani her şeyler, savcılar, hakimler hepsi okudular o Erhan'ın kitapları.